Açıklaması yapmıyorum. Üç cümle söyleyeceğim kayda geçsin diye.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Asım Gündüz Caddesi üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Yaptığınız eylem kaymakamlık makamınca yasaklanmıştır. Derhal dağılın. Dağılmazsanız polis tarafından müdahale edilecektir. Bu size birinci ikazımdır.
Bitti mi? Bu kadar polis Antakya'da yok arkadaşlar.
Dikkat! Polis konuşuyor.
elli bin kişinin öldüğü depremde bu kadar polis yok. Biz bu dayanışma eylemine devam edeceğiz. Bu enkazın altından kalkamayacak hükümet. Bu kadar.
Polis tarafından müdahale edilecektir.
Partinin kapısına kimse dokunamaz. Kimse partinin kapısına dokunamaz.
İtme onları, itme, itme. Ne yapıyorsun onlara ya? Hayır. Geç, tamam geç, geç. Bırak.